iki bin yirmi üçün sevilen dizilerinden birisi olan Kızılcık Şerbeti dizi oyuncularının gerçek burçları bu videoda sizlerle buluşuyor. İyi seyirler dileriz.
Sıla Türkoğlu, yani Doğa, Koç burcudur.
Sibel Taşçıoğlu, yani Pembe Hanım, Aslan burcudur. Feyza Civelek, yani Nilay Boğa burcudur. Doğudan Güngör, yani Fatih Yengeç burcudur. Evrim Alasya, yani Kıvılcım Aslan burcudur. Aliye Uzunatağan, yani Sönmez Oğlak burcudur. Müjde Uzman, yani Alev Terazi burcudur. Selin Türkmen, yani Çimen Oğlak burcudur. Settar Tanrıöğen, yani Abdullah Bey Yengeç burcudur. Emrah Altın Toprak, yani Mustafa Oğlak burcudur. Ceren Karakoç, yani Nursema Kova burcudur. Serkan Tınmaz, yani Umut İkizler burcudur. Barış Kılıç, yani Ömer Balık burcudur. Rahimcan Kapkap, yani Metehan Oğlak burcudur. Ferah Darıcı, yani Fatma Akrep burcudur. Ural Özer, yani Avukat Can Oğlak burcudur. Videomuzu beğendiyseniz daha fazla bu tür içerikler için kanalımızı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.